Arkadaşlar herkese merhabalar. Algo tarafında beş Şubat iki bin yirmi beş tarihinde bir analiz paylaştım. Bu tarafta olası bir Gartley formasyonu var. Takip et demişim kendime. yirmi sekiz sent seksen, sıfır yirmi sekiz sentlerde yirmi dokuz sentlerde paylaşmışım buradaki formasyonu. Buradaki formasyon gerçekleşti arkadaşlar. Algo tarafıyla ilgili de bugün elimdeymişken bir yayın yapmak istedim. Şimdi algo tarafına baktığımız zaman şurada çizdiğim e, harmonik formasyonun hedefi üç aşağı beş yukarı. Buradaki formasyonlar arkadaşlar şeydir biliyorsunuz, bir nokta olarak alınmaz, bir P R Z bölgesi olarak alınır. Buranın da destek noktası on altı elli beş ile on dokuz yirmi altı sent arası. Burada e, şuradaki hem A B eşittir C D formasyonunun hem de şuradaki X A, B, C ve D. Şurada çizdiğim Gartley formasyonunun neydir arkadaşlar? Olası e, P R Z bölgesidir. Yani şurası bir hem A B eşittir C D, şöyle yazalım. Gartley artı A B eşittir C D e, olası P R Z bölgesi diyelim. E, burası potansiyel bir bölgedir. Bakın her formasyon çalışacak, her formasyon hedefine gidecek diye bir şey yok arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Bunları çiziyoruz. Buradaki formasyonların iki tane hedefi var. Bunları da çizelim. Bir tanesi algo tarafında. Bakın şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? iki bin yirmi dört aynen şu bölge. Burası A. A'dan D'ye çektiğimiz Fibonacci seviyelerini sıfır üç yüz seksen iki ve sıfır altı yüz on sekiz seviyelerine tekabül ediyor. Burası Gartley formasyonu, aynı zamanda da A B eşittir C D formasyonunun A D hedefidir. Buranın take profit bir hedefi otuz dört on sekiz, take profit iki hedefi de kırk dört elli yedi sent civarına geliyor arkadaşlar. Yani sıfır kırk dört elli yedi sent civarına geliyor. Şimdi buradaki formasyonun bir de neyi var arkadaşlar? Bu e, D L'sü. Bir de bunun L L'si var. Bu da C'den bakın A, B, C ve D. Burada bir ne var? A B eşittir C D formasyonu var. Burası tamamlandı mı? Şuraya da bir bakmak istiyorum. Bence çok tamamlanmış gibi durmuyor burası. E, burası değmemiş arkadaşlar. Bakın buradaki formasyonu çizmişim. Burası e, sıfır on altı elli beş santlerde oluşuyor. E, burası değerse videonun altına yorum, beğeni gelirse bu tarafa da bakmaya çalışırız algo tarafında. Algo yani eski bir coin bildiğim kadarıyla. E, şurada bir harmonik formasyon yapısı var. Burası e, önemli bir maliyetlenme bölgesi görebiliyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum ama yani iki bin on dokuz, iki bin yirmi bakın pandemi, daha sonra iki bin yirmi üç ve işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bakın aylıklarda burası şu an için yüksek tepeler, bakın yüksek dipler olarak devam ediyor. Yani algo tarafında burası yeni bir e, high high, yani yeni bir yüksek yapacak yapmayacak burayı göreceğiz. Şurada e, hala bakın burayı almış, özür dilerim. Şurada bir imbalance alanı var mı diye baktım. Aylıklarda yok. Burada şurada bir aylıklarda imbalance alanı var arkadaşlar. Belki şurayı orta vade için alabileceğimiz noktalardan bir tanesi olarak işaretlemek istiyorum. Burayı da imbalance alanı olarak alır, sağa doğru uzatırsak koordinat olarak bir dolar on cent ile bir dolar yirmi beş cent arasında aylıklarda şurada benim hemen ilk dikkatimi çeken imbalance alanı. Balans, imbalance neydi? Balans denge hali. Piyasa denge halindedir arkadaşlar. Bazen de dengesizlik halindedir. Market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız bakın şu, şurası bir imbalance alanı. Görüyor musunuz? Bakın şurası imbalance alanı. Döndü burayı. Herkes gaplere bakar. Bakın döndü burayı. Ne yaptı? Şurada kapattı arkadaşlar. Yani buradaki dengesizlik. Bakın şu bir denge içeren bir mum değildir. Burada bir sürü emir boşluğu oluşuyor. Market maker dönüyor. Bunları ilerleyen vadelerde ne yapıyor? Alıyor. Burada asıl olan trendtir. Bakın trend yüksek yapıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın, yeni bir yüksek yapıyor. Dönüyor. Yine bir yüksek yapıyor. Yani e, şurada aylıklarda trend nerede kırılıyor? Bakın şurada kırılıyor. Yani e, bir kere buradaki aylıklarda, haftalıklarda dönüp bir bearish order blokları çizmemiz gerekiyor. Yani satıcı tekrar nerelerde gelecek? Çünkü biliyorsunuz üst zaman dilimi analizleri alt zaman dilimi analizlerini bastırır. Asıl olan trendse aylıklarda algo tarafında bir uptrend içerisindeyiz ve e, olası bir P R Z bölgesi içindeyiz. E, buralar fena durmuyor. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi parası, kendi kararıdır arkadaşlar. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.